Arkadaşlar, Türk Marketi buldum. Adı neymiş? Migros. Migros. Bayağı bir yürüdüm buraya ulaşmak için. İçeriye gireceğim. Ürünlere bakacağım. Hadi bakalım. Neler var bizden? Merhaba. Ah, Türk, Turkish. Good. <laughs> Oh yes. Şimdi bakalım. Bizden neler varmış.
Ah, Salça.
Salçalarımız. Salçalarımız var.
Evet. Hayır.
Okey. Zeytinler var. Oh, ben zeytinci. Olmazsa olmazım kahvaltıda. Duru kolonya arko. Uludağ.
Bakayım tek mi?
Kısır çok özledim. Bulgur alacağım. Bulgur alacağım. Kısır yapacağım. Evet. Abur cuburlar. Eti ürünleri var. Daha çok. Burada.
Ha, bulgur.
Hazır çorbalar.
Bulgur var.
¿Cómo se nota que les gusta tanto que tienen galletas absolutamente?
Süper Fresh de var. Şöyle bir Süper Fresh fiyatlarını bir göstermek istiyorum.
No compra estoy en una tienda turca, o sea.
Böyle. Dimes.
Evet.
Alkoller. Rakı var mı?
Rakı şurada.
Bunlar mı rakı? Okey. Rakı da var arkadaşlar. Evet, Barselona'da Türk marketimiz.
Ah evet, artık var ya. Çok güzel. Aynen.
Her şeyi bulabiliyoruz. Şimdi alışveriş yapacağım. <laughs>